Merhaba Kartal çocuklar. Ben Burcu Öğretmen. Bugünkü uzaktan eğitimimizde yine sizlerle beraber çok eğlenceli bir vakit geçireceğiz. Hazırsanız başlayalım mı? Geçen videomda size bir bilmece sormuştum. Eminim ki araştırdınız ve cevabını buldunuz. Ama ben size bilmecemi tekrardan sormak istiyorum ve cevabını vermek istiyorum çocuklar. Altında dört teker, üstünde yük çeker. Acaba nedir? Tabii ki de araba. Tebrik ederim. Hepinizin bunun cevabını bildiğinizi biliyorum. Evet, şimdi bugünkü etkinliğimize geçelim. 10 Mayıs Pazar günü Anneler Günü çocuklar. Evet, eminim hepiniz çok mutlusunuz, çok heyecanlısınız ve çok sabırsızsınız. Annelerimizle hep birlikte Anneler Günü, çok keyifli bir Anneler Günü geçireceğiz çocuklar. Bugün sadece annemizi ayıralım çocuklar, olur mu? Her yılın 2 Mayıs'ın ikinci haftasında Anneler Günü'nü kutluyoruz. O günü annelerimizi mutlu etmek için uğraşalım. Annelerimizle birlikte güzel anılar biriktirelim çocuklar. Çünkü dünyada anne sevgisinin üstüne başka bir sevgi yoktur. Doldurabilecek bir sevgi yoktur çocuklar. Anneler bizim için çok kıymetlidir. Bizler annelerimizi çok seviyoruz, öyle değil mi? Birlikte sabah uyandığımızda annelerimizle birlikte güzel bir kahvaltı yapıp daha sonra annelerimize güzel bir resim yapıp resmi verdikten sonra güzel bir türkü söylemeye annemize ne dersiniz çocuklar? Evet, şimdi sizinle beraber annelerimize güzel bir türkü söylemeyi öğrenelim mi? Türkü şarkısı öğrenelim beraber. Evet, hazırsanız başlayalım.
Güneşin anası çok, her evin çilesi çok. Analar çeker yükü, kimsenin bilesi yok. Güneşin anası çok, her evin çilesi çok. Analar çeker yükü, kimsenin bilesi yok. Gelin çiçek verelim, yollarına serelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim.
Kıymetli annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Sizleri çok seviyoruz.